Bakınız, milletten yeniden Refah Partisi gizleniyor, gösterilmiyor. Deniyor ki efendim eğer iktidara destek oluyorsan al sana Cumhur İttifakı. Eğer iktidardan memnun değilsen, başka bir şey istiyorsan al sana Millet İttifakı. Peki bazı temel hususlar bakımından baktığımızda bu ittifakların birbirinden bir farkı var mı? Yok. Neden? E şimdi bir defa borç ve faiz ekonomisi. Bu sene beş yüz altmış beş milyar lira faize para ödeyecek. Borç ve faiz ekonomisini bütün hızıyla sürüyor. E peki muhalefet? İstanbul Büyükşehir Belediyesi yüzde on nokta yedi faizle dolar borçlanıyor. İktidarın faiz oranını da geçmiş. O da bu borcun faizini belediye hizmetlerine yaptığı zamlarla İstanbul halkına yüklüyor. Aynen mevcut iktidarın bu aldığı borçların faizini zamla, vergiyle millete yüklemesi gibi. Sayın Kılıçdaroğlu Jeremy Rifkin isimli bir danışmanla çalışmaya başladı. AK Parti kanadı efendim ithal müfettiş getiriyorsunuz, ithal danışman getiriyorsunuz. Küreselcilerin adamıdır. Evet, doğru söylüyorlar ama siz de iki bin on sekizde Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak Amerikan McKinsey danışmanlık firmasından danışmanlık aldınız. Kendileriyle anlaşma yaptınız. Tencere dibin kara, seninki benden kara. Amerika'ya ziyaretler yapıyor. İYİ Parti heyeti Amerikan Dışişleri Bakanlığı'yla görüşüyor. Sayın Kılıçdaroğlu Amerika'ya, Londra'ya gidiyor. E buna kızıyor AK Parti tarafı. E niye kızıyorsunuz? AK Parti'nin kuruluş aşamasında, kurulmadan önce, kurulduktan sonra en sık ziyaret ettiğiniz yerin başında Amerika geliyor. E dolayısıyla ekonomi alanında, dış politika alanında, sosyal politikalar alanında, uluslararası ilişkiler, uluslararası sözleşmeler bakımından temel hususlarda birbirlerinden bir farkları yok. Şimdi bu anlattığım örneklere bakınca hakikaten iki ayrı masaya gerek yok. Dokuzu birden aynı masaya oturacak gibi gözüküyor.